Elif Hanım bizim işimiz bitti. Biz gidiyoruz. Tamam sağ olun. Kahraman. Ne işin var burada senin? Kahraman gider misin buradan? Bak senin bir hayatın bir de karın var. Git artık. Seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Hayır. Sırf bana kızgın olduğun için yapıyorsun bu hırçınlığı, bu kaçmaları. Kavraman. Sen evlisin. Ha. Git buradan. Benim evliliğim bitti. Elif, bitti. Hiç sannetmiyorum. Eğer öyle olsaydı Neyse. Ben bu akşam Kerem'le nişanlanıyorum. Hata yapıyorsun. Elif hata yapıyorsun. Bu kendini de Kerem'i de kandırdığın anlamına gelir. Yalvarırım söyle. Elif söyle neden benden kaçıyorsun? Söyle. kendi kendine hata yaptığımı... ...olmadık şeylere inandığımı düşünüyorsun ama gerçek bu değil, bunu sen de biliyorsun. Gerçek kalbinde. Az önce öptüğüm kadının kalbi yerinden fırlayacaktı. İşte gerçek orada. Sadece kendi önemli, değil vermediğim senin için. Karşındaki ne düşünüyor, ne hissediyor umurunda bile değil. Sadece kahramanın ne hissediyor önemli. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Senin tek derdin bebek öyle değil mi? Annesi olduğumu bile bile sakladın benden söylemedin bana. Korktun çünkü. Onu alır giderim buradan diye korktun. Haklısın korkmakta da. Vermeyeceğim oğlum sana kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın. Ne sözleşmesi? Ne diyorsun Elif sen? Elif, böyle bir sözleşme yok. Var. Gözümle gördüm. Kıymet Hanım getirdi. <laughs> Annem mi? Evet. Beni tehdit etti. Sakın aklından bile geçirme dedi. Ha, o zaman gizli gizli imzalatmışsın bana. Elif saçmalama böyle bir sözleşme yok. Sen, annen başından beri kandırmışsınız beni. Bir tek Kerem var benim yanımda. Her şey bu yüzden de değil mi? Bana karşı birden değişmen. Kerem'e evet demeler. Her şey bu iğrenç pis kumpas yüzündendi. Elif ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım? Ben artık gözümle gördüğüme inanıyorum kahraman. Senin sözüne inanmayı çoktan bıraktım ben. Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun? Çünkü sen de oyunun içindesin de o yüzden. Git artık buradan. Peki. Sen nasıl istersen öyle olsun. Gidiyorum. Eğer Kerim'i seviyorsan, o yüzüğü parmağından asla çıkartma. Ben de her şeyi içime gömer, çeker giderim. Ama eğer beni seviyorsan, arkamdan geleceksen... ...şunu bil ki seni hayat boyu bırakma. işin burada senin? Siz nar varabilirsiniz. İnsanoğlu da nar gibidir biraz. <laughs> dışarıdan bakıldığında içine neleri sığdırdığını anlayamazsınız. Vermeyeceğim oğlum sana kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın. Elif, ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım? Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun? ulaşılması imkansız olduğunu bile bile. Çok savaştım kalbimden söküp atmak için. Ama atamadım, yapamadım. Belki de sırf bu yüzden bana söylenen şeylere inandım. Arkasına sığındım. Kaçtım. Gelip sana sormadım. Keşke sorsaydın. Aslında ben en çok. Beni sevdiğine inanmaktan korktum kahraman. Bunda korkulacak ne var ki? Var. Var çünkü sen evlisin. Seni hayal etmek bile yasak bana. Ben boşanıyorum. Bunun seninle hiçbir alakası yok. Tamam şanslıyım. Sen çıktın karşıma. Ama sen olsaydın da... Olmasaydın da... Bana dönseydin de dönmeseydin de bu olacaktı. Ne istiyorum biliyor musun? Sadece sen. Ben. Toprak. Sessizlik. Huzur. Tek istediğim bu. 考上吗考上吗 考上吗？考上吗？ Günaydın. Günaydın. Erken uyanmışsın. Seninle geçireceğim her dakika benim için çok kıymetli. Benim için de öyle. İyi e, uyudun mu? İlk kez bu kadar huzurlu uyudum. Sonra mutlu uyandım. Ben de. Ne oldu bakışların gölgelendi yine? Kahraman annem. Ya şimdi Nazlı'dan duyunca delirecek. Bak bunları düşünme artık. Sen önce bir otur kahvaltını yap. Toprağı doyur. Ondan sonra gidip herkese her şeyi anlatacağız. Tamam mı? Kahraman ama benim için bak itiraz... <laughs> i̇tiraz istemiyorum. Hadi. Evet, Taze portakal suyumuz. <laughs> Eyvah. E bize şımartacaksın sen. Keşke beni de uyandırsaydın. Beraber hazırlardık. Beğenmedin mi? Beğenmez olur muyum? Seninle de kuru ekmek yesem umurumda mı sanıyorsun? Seyredin Hissettin mi? Ah oh, şimdi. Evet. Oğlum sen babana merhaba mı diyorsun ha? Bu bir mucize biliyorsun değil mi? Evet. Evet abla. ama. Ama ne? her şey bu kadar güzel gitmez. Ya ben sana bu kadar teslim olmuşken bir gün biterse? Bitmeyecek. Elif. Daha her şey yeni başlıyor Ben yanındayım. Bana güven. Kahraman benim içimdeki sesler niye susmuyor o zaman? <laughs> o seslere söyle artık sussunlar. Bak buradan gideceğiz ve herkese her şeyi anlatacağız. Herkes karşı çıkacak. Çıksınlar. Elif. Biz beraber yaşlanacağız seninle. Daha bir sürü çocuğumuz olacak. Birbirimizin gözünden bakacağız hayata. Bu kadar kolay mı? Kolay. Sen bana geldin ya. Seni seviyorum dedin ya. Artık her şey kolay. önce size de gidiyoruz değil mi? Evet. Ama annemle yalnız konuşsam daha iyi kahraman. Seni yalnız bırakmam. Kahraman ne olur. Annem şimdi kim bilir nasıl kızgın. Yani öfkesinden ters bir laf eder sana üzülürüm. Bırak ben halledeyim. İçim hiç rahat olmayacak. Biliyorum aklında bir sürü soru var ama merak etme, bak bugün dünden güzeldi, yarın da bundan güzel olacak. Abla ne olur bir şey yap gönderme bizi. Yürü Nazlı yürü dedim. Anne, anne. Elif. Hırdır sultanım nereye böyle? Cehennemin dibine. Oraya da gelmezsin herhalde. Düş artık yakamızdan kahraman. Düş.